Çağlar hafta sonunda abisi Fırat'la birlikte büyükanne ve büyükbabasını ziyarete gidecekti. İki kardeş ilk kez anne ve babaları olmadan çiftlikte kalacakları için çok heyecanlıydı. Çağlar'ın abisi, "Çekicini de yanına al Çağlar, çiftlikte yapacak çok iş vardır," dedi. Çağlar bir abisi olduğu için çok şanslı olduğunu düşündü. Abisi olmasaydı çekicini almak aklına gelmezdi. Çağlar bavuluna pijamasını, diş fırçasını, oyuncak tavşanı Pamuk'u ve tabii ki el fenerini yerleştirdi. "Büyük babanın atölyesinde yeteri kadar çekiç vardır zaten," dedi annesi. Ancak Çağlar ve Fırat "Bizimki daha iyi," dediler aynı anda. Anneleri iç çekerek "Peki ama çekici kullanırken dikkatli olun," dedi. Anne ve babası Çağlar ile abisini istasyona götürdü. Büyük babaları istasyonda onları bekliyordu. Çağlar ile Fırat'ı almak için trenle gelmişti. "Selam delikanlılar," dedi büyük baba neşeyle. Çok geçmeden tren geldi ve üçü vakit kaybetmeden trene bindi. Görevli düdüğünü çaldıktan sonra kapılar kapandı. Çağlar'ın annesi ve babası onlara el salladı. "İyi yolculuklar ve iyi eğlenceler. Pazar günü görüşürüz." Çağlar abisi ve büyük babasıyla birlikte yolculuk yapacağı için çok heyecanlıydı. Trenle yaptıkları yolculuk kısacık sürdü. Çağlar ve abisi sandviçlerini yeni bitirmişti ki trenden indiler. "Büyük annem nerede?" diye sordu Çağlar. Büyük babası "Sizi evde bekliyor," diye dedi. Çağlar büyükanne ve büyük babasının evini çok seviyordu. Evin hem kocaman bir bahçesi, hem büyük babanın atölyesi, hem de bir sürü tavuğun olduğu kümesi vardı. Çağlar ile abisi her zaman kaldıkları çatı katındaki odaya yerleştiler. Kaldıkları oda eskiden annesinin ve dayısının kaldığı odaydı. Büyükanne öğle yemeği için makarna pişirmişti. "Yemekten sonra mutfağı temizlerken bana yardım etmek ister misiniz?" diye sordu büyükanne. Makarna için domates sosu hazırlarken mutfağın duvarlarına sıçratmıştı. "Büyük babamla atölyede çalışmayı tercih ederim," dedi Çağlar. "İsterseniz annenizin eski oyun evini tamir edebiliriz," dedi büyük baba. "Atölyede ihtiyacımız olan her şey var zaten." Büyük anne, "Ne yaptınız peki?" diye sordu. "Atölyenin duvarına yanlışlıkla bir delik açtım," dedi Çağlar. "Küçük bir çekiç yarışması yapıyorduk," diye açıkladı büyük baba.
Neyse ki sana bir şey olmamış dedi büyükanne. Ardından hep birlikte atölyeye gittiler. Ne kadar da kuvvetliymişsin Çağlar, dedi büyükanne şaşkınlıkla. Büyük baba Çağlar'ın çekicini duvardan çekerek aldı. Duvarı tamir edebilir miyiz diye sordu Çağlar. Büyük babası başını salladı. Bana yardım ederseniz tamir ederiz tabii. Büyükanne çimentoya su ekleyerek karıştırdı. Büyük baba çimento harcını bir mala yardımıyla duvardaki deliğe sıvadı. Çağlar ile Fırat da sıvanan yeri düzleştirerek yardım ettiler. Kümes tamamen boş değil mi? Diye sordu büyük baba. Çağlar kümesin içine tekrar baktı. İçeride tavuk da yoktu, yumurta da. Büyük baba, evet en güçlümüz başlayabilir dedi Çağlar'a gülerek. Çekicini alan Çağlar abisinin ve büyük babasının verdiği cesaretle başladı. İlk vuruşta küçük bir delik açtı. Sıra Fırat'a geldi. Büyük baba ikisini de alkışladı. Harikasınız. Sıra büyük babaya geldi. Büyük baba kocaman balyozuyla vurduğu zaman kümes tamamen yıkıldı. Bahçedeki gürültüyü duyup gelen büyük anne, "Tavuklar şimdi nerede uyuyacak peki?" diye sordu merakla. Atölyede uyuyabilirler dedi büyük baba. Ama Çağlar'ın daha iyi bir fikri vardı. Annemin eski oyun evini verebiliriz tavuklara. Büyük anne, oyun evinde siz oynamayacak mısınız peki diye sordu. Çağlar ile Fırat aynı anda hayır dediler. Büyük anne, ama oyun evinin çatısı su akıtır dedi. Çağlar, çatıyı tamir edebiliriz büyük anne dedi. Fırat, birkaç tahta çakarsak sorun kalmaz dedi heyecanla. Çağlar'ın anne ve babası pazar günü çiftliğe geldi. Annesi oyun evini gördüğünde gözlerine inanamadı. Oyun evinin evimi ne kadar güzel tamir etmişsiniz. Eski oyun evinin çatısı yenilenmiş, kapı ve pencerelere perdeler takılmış ve boyanmıştı. Çağlar'ın babası harika olmuş. İçinde uyudunuz mu diye sordu. Çağlar ve Fırat kafalarını salladılar. Çağlar, pembe, pembe bir evde mi kalacağız abimle dedi. Buna tavuklar bile güler.